Arkadaşlar merhabalar. Bugün 7. ligdeyiz ve maçlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık sezona tam anlamıyla bir giriş yaptık. Yani sezon aslında uzun bir sezon. 32 günlük, 35 günlük bir sezon. Ancak direkt olarak girmeye gerek yok diye düşündüm nihaya. Yani sindire sindire kasmak her zaman daha iyi. Bol şans diyelim. Hala bu toksik emoji destemiz duruyor. Bunu da bir değiştirmedim. Şimdi haftaya 20 galibiyet mücadelesi geliyor arkadaşlar. Yani o 20 galibiyet mücadelesini fulleriz diye düşünüyorum. Son 3 aydır fullüyoruz zaten, 3 yıldır. Dünya çapında turnuva da geldi. Orada da elimizi ısındırırız. Yavru ejderle başlayalım. Yani direkt olarak nihaiye çıkılabilir ancak ben sevmiyorum arkadaşlar ilk günden kasmayı. Yani yoksa kasmak zor değil. Şu an bile mesela ben video çekmediğim zamanlarda yukarıya çıktığımda küreselde 2 hafta sonra falan başlıyordum. O 2 hafta oynamıyordum Clash Royale'i. Yani çünkü bir şey değişmiyor aslında. Şu an bile mesela arkadaş listemdeki bazı küresel oyuncularına bakıyorum. 3. hafta olmuş, hala 1. ligdeler. Son hafta kasıyorlar. İşte daha kolay oluyor. Zaman tasarrufu oluyor diye. Yani önemli olan sezon sonunda bir şeyler yapabilmek. Sezon başında herkes, yani adam mesela top 1000 oyuncusu bile olmasa top 1000'e giriyor ama sezon sonunda önemli olan tabi. Hemen buradan yavru ejderi atalım. Evet, güzel bir kasırga geldi. Şimdi orada şu Goblinstein'e bir nerf gelmedi ya. Bu arada elektronun ölmemesi çok güzel oldu derken öldü. <laughs> Dediğimizde yaşamıyor. Yavru ejderi orada kule ona kilitlendi. Tamam. Bu rakipte mezarlık olma ihtimali var arkadaşlar. O yüzden eğer ki mezarlık atmazsa ana kuleyi açmak istiyorum derken attı. Evet, iyi bir oyuncu olduğunu burada gösterdi zaten. Hemen kasırgayı da atalım. Özellikle Goblinstein kasırga gerçekten çok etkili bir combo arkadaşlar. Buradan golemi atalım tekrardan. Şifacıyı güzel bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Rakipte zehir de var. Aynı zamanda Goblinstein'in özelliği derken çok güzel bu arada. Şimdi bunu kullanması iyi oldu. Şifacıya atalım. Aynı zamanda rakibin evrimli Goblin kafesi de olmadığından dolayı golem yine gidecektir. Orada özelliği açmadan alabilirsek çok güzel olur. Çok güzel. Çok güzel. Harika bir hatamız var şu anda. Arkadaşlar bakın, sürprizi burada yapıyorum. Tersten evrimli barbarları da basıyorum. Kasırgayla biz de çektik ama Terse Goblinstein atabilir belki. Soldan bu arada çok vuracağız. O solu bırakamaz rakip. Çok vuracağız çünkü. Golemit de gidiyor. Arkadaşlar bakın orada iki tane barbar kuleye aldı neredeyse. Bir vuruşta çok güzel. 26 kaldı orası. Artık kasırgaya döneceğiz arkadaşlar. Muhtemelen bir mezarlık hata bizleri bekliyor. Riske atmayalım. Şöyle barbarları atalım. Evet. Burada kasırgayı da attığımız anda ilk galibiyetimizi alıyoruz. Güzel. Evet. İkinci rakibimizi bulduk. Kuzu 13-12 geldi. Bu nasıl nick kanka böyle? Evet. Kara Prens de başladı. Hemen şifacıyı atıyorum. Evet. Dev Goblin'le hata başladı. Yani diyor ki ben maç başında kuleyi alırım diyor. Hatta bizim dün oynadığımız deste bu zaten. Ama biz süt adam destesi oynuyoruz. Yani bize işlemiyor maalesef onlar. Yani bu ataklar bize işlemiyor kardeşim. Evet. Öfkeyi o mu attı, ben mi attım? Ya onda var zaten. Aynen. Bu arada o desteği oynuyor rakip. Güzel. Dün oynadığım, hani dünkü videomu da izleyebilirsiniz. Ez ve geç destesi dedim ben ona. Şöyle buradan toplayıcıyı dikelim. Barzolama vakti diye bir videom vardı dün. O videoda bu desteğiyle oynadım. Rakibin destesiyle oynamıştım. Kıvılcım Dev Goblin destesi. Toplayıcıya karşı yapacak bir şey yok. Bu da çok güzel oluyor bizim için. Hemen buradan golemi basıyorum. Şu an evrimli elektroyu döndürürsek zaten çok rahat bir şekilde savunuruz. Bu deste evrimli elektroya hiçbir şekilde ulaşamıyor arkadaşlar. Bundan dolayı da güzel iş yapabiliyor. Tabi elit barbarı mı var? Neyi var onu bilemiyoruz. Şu an burayı savunacağım. Elektroyla onlar da kilitlendi. Elektro çarp. Vurmadan. Aa, vurdu. Yine de sıkıntı yok. Orayı kaybetsek bile problem yok. Çünkü biz soldan da gideceğiz. Ki kaybetmedik de. Çok güzel. Oduncuya vursan hançer çok güzel olur. Çok güzel. Sağlı sollu şu anda rakibi kıskaç altına almış durumdayız. Ve hançer düşesinin pili bitti. Ordu elektroda ölür derken internet yine gitti. <laughs> İnternet çalışmıyor. Evet, şifacıyı falan da atmıyor. Evet, şimdi oyunu kapatıp açtım arkadaşlar. Maç buraya evrilmiş. Biz 733'e kadar düşürmüşüz orayı. 3 taş da yemeyiz herhalde. Ekstrem koşullarda video çekiyorum arkadaşlar. Elektroyu falan atalım. Yani sağ tarafı zaten kaybetmeyiz. Evet, rakibimiz son kozunu oynuyor ancak yani o evrim mevrim kurtarmaz seni burada. Haberin olsun. Yani o hiçbir iş yapmaz. Elektro da işe dahil oldu. Evet, artık şov vakti. Yani iyi ki böyle kuleye aldığımız bir anda Yeter artık. <laughs> Gene atmıyor. Evet, nasıl olduğunu anlamadan arkadaşlar maçımızı kazandık. Kusura bakmayın bu maçtaki durumlar için. Maalesef ki böyle şeyler yaşanabiliyor. Ancak galibiyetimizi almış olduk. Evet, diğer bir rakibimiz Koroş geldi. Hemen şöyle yavru ejderle savunalım. Videonun sesi iyi mi acaba arkadaşlar? Burada yorumlarınızı da bekliyorum. Şu an biri beni arıyor olabilir. O yüzden belki oyunun sesi... Ha yok. Burada çalışıyormuş. Şu an bir de az öncekiyle karşılaştırırsanız hangisi daha iyi onu cevaplarsanız sevinirim. Ya aslında şu mücadeleler güzel ya. 20 galibiyet mücadelesi gelsin arkadaşlar. Hani şu an bu videoyu bırakıp 20 galibiyet mücadelesiyle video çekmek istiyorum şu an. Çünkü gerçekten özledim yani 20 galibiyet mücadelesini. En son geçen yıl Kasım ayında gelmişti. 2023 Kasım'da gelmişti. Onu da Niğde'de fulllemiştim. Yani nasıl fullleyebildim Niğde'de onu bilmiyorum ama bir şekilde fulllemiştim Niğde'de. Şu anda da geç atıyor mesela. Ana kuleye çektim. Bakın yine vurdu bir tane. Evet, şimdi golem atağına artık çıkabiliriz. Evrimli elektromuz da var ve rakip havanı da attı. Evet. Şu an belki mutlu. Diyor ki kuleye vuruyorum vesaire diyor. Ancak unuttuğu bir şey var arkadaşlar. Bizim toplayıcımız hayatta. Tahminimce orayı alır gibi duruyor. Yani bir vuruş daha yapar. Belki bir tane daha vurdurmadan savunabilir miyiz? Golem falan vursa vurma ucundan vurdu ama yine de problem yok. Hemen yavru ejderi atalım. Elektroya küçük birimleri savunma konusunda destek olalım. Çok güzel, sol tarafı aldık. Arkadan elektro vur. Harikasın sen. Hemen ortadan barbarları da basıyorum. Öfkeli bir şekilde gidiyoruz. Elektro orada hepsini birden halletti. Şifacıyla gidiyoruz. 3 taca 2 tane barbar destek veriyor. Elektroyu da atıyorum. Evet, rakibi artık işkencelere boğmuş durumdayız arkadaşlar. Oduncuyu da atalım ve iyi oyundu diyelim. Bir 3 tacımızı buradan almış olduk. Acaba orada 3 tacı aldık mı ikinci maçta? <laughs> Onu da merak etmedim değil şu an. Bir bakalım. İkinci maçın sonucu nasıl bitti onu da hatırlamıyorum. Kazandık ama nasıl kazandık? Ha, 2 taçla. Orada da mesela internet gitmese 3 taç alırdık. Bu arada baktım 11.003 tacım varmış arkadaşlar. Yani gerçekten çok büyük bir oran. Yani hesapları falan saysam herhalde benim bir 13.000 tane 3 tacım vardır Clash Royale hayatımda. Hani 3 taç almak başı başına bir olay. Biz 13.000 kere yapmışız.
İşte kuleyi vere vere arkadaşlar. O 3 taşların da hepsi 3-1 ile falan bitmiştir emin olun arkadaşlar. Mutlaka bir kule vermişimdir çoğunda. Aslında şöyle bir yavru ejder atıp bir atak denemek istiyorum ben. Deneyeceğim. Hatta şöyle bir kasırga dağıtalım. Çünkü orada bir çete falan gelme ihtimali de vardı. Tamam. Kasırgaya yemedi ama en azından çok kötü bir çete attı aslında. Eritmiş olduk. Logbait gelmesini istemiyordum. Yine başımıza geldi. Artık bıktım şu logbait görmekten. Yani eskimiyor ya. Hala oynanıyor arkadaşlar. Ben oyuna başladığımda da vardı bu deste. Hala var. Bir de gittiler fıçıya falan evrim getirdiler. İyice yani bizi sinirlendiriyorlar arkadaşlar. Fıçıya evrim geliyor. Mega Şövalye'ye evrim geliyor. Pekka'ya evrim geliyor. Golemciler bu oyunun oyuncusu değil mi? Mesela devcilere de bence haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Dev destesi de hiç oynanmıyor ve hep böyle dev destesine anti destelere aslında evrim geliyor. Mesela Pekka evriminden sonra dev iyice öldü. Yani hiç oynanmıyor. Golem de yine öldü. Dev Goblin oynanıyor. Onda da evrimden dolayı biraz tercih ediliyor arkadaşlar. Bakın fıçıyı kesin sağa attı. Gerçeği aynen. Belli yani. Burada hiç şaşıracak bir durum yok. Oraya tomruk atar ihtimaliyle sağ tarafa attı. Evet. Toplayıcımız hayatta ama Logbait'e karşı oynuyoruz. O yüzden bile mutlu olamıyorum şu an. Biliyor musunuz? Yani mutlu değilim şu an. Yavru ejderi falan bir atalım. Golemi atıyorum. Köprüde kal. Evet, şimdi birazcık bu tarafa da hasar yiyeceğiz. Şimdi buradan evrimli barbarlar aslında güzel iş görür. Felaket Kulesi'ni belki biraz orada rahatsız edebiliriz. Orada ölmemeleri işimize gelir. Derken güzel bir felaket kulesi attı. Çarp. Çarp. Çok güzel. Clash Royale oynamadan önce bir insandım arkadaşlar. Hemen köprüden bir golem daha atalım. Hemen buradan oduncuyla gidiyorum. Roket olma ihtimali de var ama yine de gidelim. En azından felaket kulesini etkisiz hale getirdik. Çok güzel. Çok iyi. Hiçbir şey atmıyorum çünkü roket diyebiliriz kafamıza. Roketi mi bekletiyorsun? Güzel güzel. Harika. <laughs> İyi oyundu diyelim. Roketi bekletmiyormuş. Roketi iksiri yok biz zaten. İyi oyundu diyelim. Yine galibiyetimizi aldık. Güzel. 3'te 3 mü? 4'te 4 gidiyoruz. Bir maç daha yapabiliriz aslında. Buradan ödülümüzü de toplayalım. Bundan sonra arkadaşlar dünya çapında turnuva geldiğinden dolayı orada videolar çekeriz. Ondan sonra zaten yani cumartesi geldi. Tahminimce hafta içi biter. Ondan sonra yine kupa videoları, ardından 20 galibiyet mücadelesini oynarız.
Şimdi arkadaşlar buradan da ben bir duyuru yapmak istiyorum. Bunu toplulukta da yaparım normalde. Yani 20 galibiyet mücadelesinde 17 galibiyete rozet alabiliyorsunuz. Yani 20 galibiyet yapmanıza gerek yok. 17 yapsanız da rozet alabilirsiniz. 17, 18, 19 ve 20 galibiyetlere rozet alabiliyorsunuz. 20 galibiyete emoji alabiliyorsunuz da Hahu'yu attığına göre sen beni tanıyorsun galiba. <laughs> Beni tanıyor galiba. Ya yabancı bir isim gibi duruyor. Yani beni görüp bu emojiyi atmasının bilmiyorum tesadüf olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Ahu. Çok seviyorum bu emojiyi. Ben sana spamlarım ama. Ne oluyor gene? Yine mi? Biri de aramış beni. Kim aramış? Evet arkadaşlar, bu anı bilerek çekmek istiyorum. Adam süt adam destesi oynuyormuş ve biz oynayamadık. Evet, süt adam destesine karşı değilmiş. Yani neredeyse süt adam destesi. Evet, 3 tacı yedik. Sağ olsun yine internetimiz ve bizi arayan arkadaşlar sağ olsun sürekli olarak internetimizi, hattımızı meşgul ediyorlar ve kendi desteme yenildim ya. <laughs> Tabii internetten yenildim ama bu maçı oynamak isterdim. Evet. Yani neredeyse benim destem sayılır ki bunu da yenerdim. Toplayıcım olduğu an zaten bu adamı da yenermişiz. Arsenik falan Türk değilsin. Aa, Türkmüş. Kanka videomu izliyorsan zaten internetten yenildiğimi anlarsın herhalde. Bir maça daha girelim. Yani hala böyle durumlarla uğraşıyoruz arkadaşlar. Yani 2024 olmuş yıl, 2025 olacak, hala internet problemleriyle uğraşıyoruz. Ya bir de o arkadaşa karşı oynamak isterdim. Yani çünkü adam bizzat yani benim destemi oynuyor. Beni tanıyordur. Emoji atmalarından falan belliydi zaten. Maç yapmak isterdim. Ha yenildim, yabancıya gitmedi ama bir maç yapmak, böyle bir golem vs'si atmak isterdim. Hele ki Türk bir golemciyle. Evet. 2002'ye düştü orası. Golemi atalım. Sonuçta rakibimiz atak kartını kullandı. Bundan dolayı bir atak yapabiliriz şu anda. Rakibin ya yıldırımı vardır ya da alevi vardır. Ama yine de ben burada yavru ejder oduncuyla atağa çıkmayı düşünüyorum. Şifacı şu an için biraz yavaş kalabilir. Oduncuyu şöyle biraz atarım ben yine de. Balıkçıyla belki çekeriz falan.
Hemen şöyle yapalım. Orada bombacıyı herhalde çekemezdik. Yani onu da biraz düşünüyorum ben bazen ama çok zor oluyor ve eğer ki balıkçıyı kaçırırsanız zaten kasırgada golem direkt ölüyor zaten. Şimdi buraya normal şartlarda aslında elektro ejder de atmak istemiyorum ama atacağım gibi arkadaşlar. Çünkü önüne şifacı attığımı görürse kraliyet devi atma ihtimali de var. Biz bir toplayıcı daha dikelim. Yani büyüsü var mıdır bir görelim. Barbarlar elimde. Hemen atıyorum arkadaşlar bakın. Kraliyet devi vurursa eğer ki zaten direkt o barbarlar sıkıntı yaşar. Çünkü etrafını savuruyor. Bu yüzden evrimli kraliyet devine karşı ben direkt elimde tutuyorum kartı. Yani düştüğü anda atıyorum ki Alevi bile olsa düştüğü anda atıyorum. Yani çünkü savurduğu anda zaten barbarların vuruşu çok sıkıntıya giriyor. O yüzden bu şekilde normal barbarlarla dahi savunabiliyorsunuz. Evet, rakibimizin yıldırımı varmış. Bunu da görmüş olduk. Hemen elektroyu basalım buradan. Kasırgam hazır. Mutlaka ki kasırgayı tutmak <laughs> lazım. Yine internet problemini yaşadık. Yeter artık. Ya böyle bir anda da yaşanmaz ki. Evet arkadaşlar, en son maçımız buraya çevrilmiş. Yine mükemmel bir şekilde kaybediyoruz. Rakibimiz yıldırımını attığı anda muhtemelen yenilgimizi alacağız. Şimdi bile atamıyorum. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bugün böyle bir video oldu. Yani neden bugün bu kadar kastığını anlamış değilim. Yine de umarım güzel maçlar çıkarabilmişimdir sizler için ki bu maçı da kazanırdık zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.